Şehrin Bilinmeyenleri ekibi olarak Kırklareli vize turumuza devam ediyoruz. Kadın girişimcilerimizden Emine Hanım yanımızda. Emine Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki Emine Gozen ben. Biz dört bayan olarak 2016 yılında Yükseköğrenim Kız Öğrenci Yurdu'nu Vize'de kurduk. Eğitim kökenli bir altyapıdan geliyoruz. Vizeliyiz. Buraya bir yatırım yapmak istedik. Böylece bir başlangıç yaptık.
Peki burada sabah kaçta başlıyoruz, yerimiz nerede, neler yapıyoruz, bunlardan bahsedelim.
Tabii ki burada sabah diye bir şey yok. 24 saat diye bir şey var. Çünkü hiç ara vermeden hizmet veriyoruz. 7 gün 24 saat 365 gün buradayız. Nelerimiz var? Burası Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı bir yurt. Dolayısıyla tüm standartlara haiz. Etüt odası, bilgisayar odası, kütüphanesi, izleyici alanı, spor odası, sinema odası, yemekhane, kantin, açık mutfak ve içerisinde banyo tuvaletleri olan odalarımız mevcut. Bir de bahçe alanımız var.
Yani öğrencilerimiz aslında sadece buraya gelip yatıp sabah okula gitmiyorlar. Oldukça geniş bir aktivite alanımız var, spor salonumuz var, eğitim yerlerimiz var. Ayrıca İngilizce eğitimi de alıyoruz. Bunlardan açalım biraz bunları. Öğrencilerimiz neler yapabilir, ne tür aktiviteler daha fazla yapabilirler?
Tabii ki. Şimdi burası aynen dediğiniz gibi sadece yatıp kalkacakları bir alan değil, eğitim ve sosyal hayatlarını devam edecekleri bir alan olarak planladık. Eğitim sektöründeki deneyimlerimizi yurdumuza taşıdık. Neler yapıyoruz? Kesinlikle dediğiniz gibi ücretsiz İngilizce eğitimimiz var tüm öğrenciler için. Ayrıca örneğin geçen sezon diksiyon eğitimi yaptık. Sosyal projelerimiz var. Engelli çocuklar ve gençlerle birlikte çalışmalarımız oldu.
Çok memnun oldum sizinle tanıştığım için. Çok teşekkürler tekrardan.
Biz de öyle. Biz de öyle. Şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bekliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.